Bir kere sevdim diye Bin pişman etme beni Bir kere sevdim diye Bin pişman etme beni İstemiyorsan bırak Perişan etme beni İstemiyorsan bırak Perişan etme beni Bırak boş kalsın elim, yol yakınken dönelim. Arkadaşım ol yeter, böylesi daha güzel. Bırak boş kalsın elim, yol yakınken dönelim. Arkadaşım ol yeter, böylesi daha güzel. Bırak beni ne olur. Burada bitsin şarkımız Bırak beni ne olur Burada bitsin şarkımız Zamanla unutulur Yarım kalan aşkımız Zamanla unutulur Yarım kalan aşkımız Bırak boş kalsın elim Yol yakınken dönelim Arkadaşım ol yeter Böylesi daha güzel Bırak boş kalsın elim Yol yakınken dönelim Arkadaşım ol yeter Böylesi daha güzel